Siyer okurken dikkatinizi çeker. Allah Resulüne yönelik, müminlere yönelik bir yıldırma olayı vardır ve Hazreti Hamza avdan gelmiştir. Ne avından gelmiştir? Aslan avı. Aslan ormanda olur. Çölde aslan ne geziyor? Peki çölde aslan ne geziyor sahip? Yani oralar çöl. Gerçekten de çöl. Kelimenin tam anlamıyla çöl. Çöl dedikse her yeri çöl değil. Yani hacılara gitmesi yasak. Ama inanır mısınız? Kabe'ye arabayla bir saatlik mesafede bu manzara desem. Ama aldatıcı olmasın, en yağmurlu mevsimde çekilmiş bir resim. Evet. Burası bin yedi yüz küsür rakımlı Taif Dağı tepesi. Evet. Dolayısıyla Taif'in ormanlarını görüyorsunuz değil mi? İşte Hazreti Hamza'nın aslan avı yaptığı yerler. Onun için bölgede siyer okurken, hatta Kur'an okurken, Kur'an'da rastladığınız meyveler, ya bunlar bölgede biliniyor mu falan diyorsanız eğer, evet biliniyordu. Taif'in bugün şehir arması nedir bilen var mı? Nar. Evet, koca bir nar e, şeyi vardır şehrin girişinde. Çünkü narlarıyla ünlüdür. Aslında üzümüyle ünlüdür. Taif, evet, Taif bağları çok meşhurdur. Üzümü çok meşhurdur. Ebu Leheb'in Taif'te şaraplık üzüm ektiği bir yığın büyük büyük arazileri vardı. İthalat ve ihracatçıydı Ebu Leheb. Dolayısıyla Ebu Leheb'in derdini anlamak için coğrafyayı yine bilmek gerekiyor. Neden tebbet yeda Ebi Leheb ve tebbe ma agna anhu maluhu ve ma keseb. Malı ve kazancı, yani iki eli neymiş Ebu, Ebu Leheb'in? Biri malıymış, biri kazancıymış. Yani malı ve kazancı kurusun. Niye? Ebu Leheb'i ben bana kulluk etsin diye yarattım ama o gitti egosuna kulluk etti. O gitti Allah'lığı Allah'tan başkalarına yakıştırdı. Dolayısıyla Ebu Leheb'imin iki eli kurusun da geri bana kulluk etsin. Malı ve kazancı kurusun. Dolayısıyla görüyorsunuz, bölgeyi bilmeden, coğrafyayı bilmeden, jeolojiyi bilmeden birçok Kur'ani olayı anlamak mümkün değil. Siyer'deki olayı anlamak mümkün değil. Tebük seferini anlamanız için coğrafyayı bilmeniz lazım.
Hayber Savaşı'nı anlamanız için Hayber'in yerleşim yerini bilmeniz lazım. Bölgedeki Necran'ı anlamanız için Necran'ın yerleşim yerini bilmeniz lazım. Yani yani Uhdud, ah, ashab-ı Uhdud var ya, ateş ashabı, hendek ashabı. İşte onu bilmeniz için mutlaka coğrafyayı bilmeniz lazım. Dolayısıyla coğrafyayı bilmek, jeolojiyi bilmek Kur'an'ın bir parçasıdır bu anlamda. Kur'an'ı anlamanın ve çölü bilmek, bedeviyi bilmek.